Sevgili dostlar merhaba. Gelin bugün size ghosting ya da görmezden gelme hikayesinin ne kadar eskiye dayandığını anlatayım. Yani bir iş yapıyorsunuz birisiyle veya bir proje oluşturuyorsunuz. Yalnız sürekli olarak mail attığınız karşı tarafın maillerinizi görmemesiyle ilgili problem yaşıyorsunuz ve merak ediyorsunuz. Ya kaç bin yıldır insanlar böyle? Ben söyleyeyim, bizim bildiğimiz kadarıyla dört bin yıldır insanlar ghosting yapabiliyor, görmezden gelebiliyor. Bununla ilgili kanıtımız ne? Sümerken devletlerin en önemlilerinden bir tanesi olan Larsa'da bir tablet elimize geçiyor. Ticaretle uğraşan bir birey el arabaları ve tarım aletleriyle ilgili karşı tarafa sürekli olarak yazdığı mektuplara cevap alamayınca şöyle bir tablet, bir mektup kaleme alıyor. Oh ne güzel davranış. Yazıyorum yazıyorum ama mektuplarımın hiçbirine cevap vermiyorsun diyor. Ve onun kendisini kale almadığından şikayet ediyor. Gördüğünüz üzere gerek proje bazlı çalışmalarda gerek iş dünyasındaki bireylerin birbirini görmezden gelip maillerine cevap vermemesi, bu görmezden gelme durumunun kökeni mailleşmeyle başlamamış, mektuplaşmayla da başlamamış. O kil tabletlere çivi yazısıyla yazdığımız dönemlerden, yani dört bin yıl öncesine dayanmakta. Onun için çok da üzerinize alıp şahsi algılamayın. Siz de buna maruz kaldığınızda dört bin yıldır bir şey değişmemiş.